Rolex Musica'yı sunar.
Huzursuz, kasvetli ve dramatik. Mozart'ın Yuja Wang tarafından yorumlanan 20. D minör piyano konçertosu Baltık Denizi'nin dalgalarında yankılandı.
And for 3 minutes, you're just sitting there.
3 dakika boyunca sadece oturuyorsunuz. Çünkü seçtiğim orkestradan gelen türbülans çok fazla ve yavaş yavaş içselleştirebiliyorsunuz.
Because it's so much turbulence from the tutti. I chose to come in very inner, very dolce, very singing. You can do all different ways.
Çok farklı yollar deneyebilirsiniz.
You can say the same line, but you can say it very openly and dramatic, expressive, or you can say it very intimately.
Aynı satırı çok açık, dramatik bir şekilde de çalabilir ya da sakince icra edebilirsiniz.
Piyano virtüözü Riga Jurmala Müzik Festivali'nde Sir John Eliot Gardiner'in batonuyla adeta parıldadı.
And this is opera, really.
Opera işte budur gerçekten.
These later concertos of Mozart, they're so imbued with theatricality and a dramatic contrast between the very, very silvery sound of the piano, like a prima donna, she's a sort of soprano,
Mozart'ın bu geç konçertolarına tiyatrallik sinmiş durumda. Orkestra ile piyanonun bir prima donna, bir çeşit soprano gibi olan berrak sesinin oluşturduğu zıtlık patlama etkisi yapıyor.
and then the orchestra, which is the big bang effect.
This piece has all the fire and all the angst and the turmoil.
Bu eserde ateş, öfke ve karmaşanın tamamı var.
Zamanında Mozart bu eseri çok daha küçük ve modern piyanolara göre hafif olan forte piyanoda çalmıştı.
Gardiner challenged me to not use the pedal because I would resemble the forte piano.
Gardiner bana pedalları kullanmama talimatı verdi. Böylece forte piyanoyu andıracaktı.
For example, like
Pedalları renk katmak için kullanabiliyorum.
I can use the pedal to add the color, but this one I really have to articulate.
Ama bunu tane tane yapmam lazım.
It's a different way of playing and to sing from the piano, yeah.
Bu farklı bir tarz. Sanki piyano şarkı söylüyormuş gibi.
It's written in 1785, February 10, and it was really spooky when I found that out because that's my birthday.
10 Şubat 1785'te yazılmış. Bunu öğrendiğimde biraz garip hissettim çünkü bu benim doğum günüm. Yani bu eserle aynı gün doğmuşuz.
So this piece was born on the same day.
This is a paradise for me because this is what I don't have in New York, and I've been in New York for 15 months.
Burası bir cennet. New York'ta böyle bir şey yoktu. Ve 15 aydır New York'tayım.
One thing I'm sure we all rethink of what we're doing in life during COVID.
Emin olduğum bir şey var. Hepimiz Covid sırasındaki hayatımızı tekrar hatırlayacağız. Bunu kiminle geçirdiğimizi, bu zamanda neler yaptığımızı ve kendimizi nasıl konumlandırdığımızı tekrar düşüneceğiz.
It's more about who you're with and how much you are putting yourself into it to enjoy, and how centered you are as a person. It's a form of meditation just to breathe in the ocean prana.
Prana Okyanusu'nda nefes almak gibi bir çeşit meditasyon.
It makes very grateful <laughs> to be on this planet.
Bu gezegende olduğunuza şükrediyorsunuz.
Rolex Musica'yı sundu.